Herkese merhaba. Burası çeşitliliklerin ülkesi Malezya. Din, dil, gelenek ve kültürel özgürlüklerin uyumlu bir bütünlük içinde yaşandığı sıra dışı bir ülke. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Hadi bakalım, başlıyoruz. 330.803 kilometrekare yüz ölçümüne sahip Malezya Devleti, Güneydoğu Asya kıtasında yer alan bir ülke. Kuzeyinde Tayland, Kamboçya ve Vietnam, güneyinde Endonezya ve Singapur, kuzeybatısında ise Filipinler yer alıyor. Çoğunda yaşam olmayan yaklaşık 878 adet adasıyla Malezya tam anlamıyla bir ada cenneti. Malezya'ya ait iki kara parçası 650 kilometrelik bir deniz suyu ile ayrılıyor. Doğu ve batı olmak üzere iki parçaya ayrılan ülkenin batısında 11, doğusunda ise 2 adet olmak üzere toplam 13 eyalet bulunuyor. Ülke topraklarının %61'i ormanlardan oluşuyor ve bazı ormanların 130 milyon yıllık olduğu düşünülüyor. Ormanlar o kadar çok ki başkent Kuala Lumpur'daki uluslararası havaalanında gerçek bir yağmur ormanında yürüyebiliyorsunuz. Havaalanının inşaatı sırasında doğanın korunmasına karar verilmiş ve artık yolcular uçuşlarını beklerken ormanda yürüyüşe çıkabiliyorlar. 2017 sayımına göre yaklaşık 33 milyon nüfusa sahip Malezya, geçmişte baharat yolu hattı üzerinde bulunmasından dolayı çeşitli etnik grupları barındırıyor. Halkın %55'i Malay, %25'i Çinli, %10'u Hindu ve geriye kalan %10'luk kesimi ise diğer etnik kökenlere sahip. Doğu Malezya ve Batı Malezya olarak iki ana kara parçasından oluşan ülkenin nüfusunun büyük bir çoğunluğu Batı Malezya'da yaşıyor. Erkeklerde ortalama yaşam ömrü 72.6 iken kadınlarda 77.1. Pek çok coğrafyada etnik ve dini farklılıklardan kaynaklanan çatışmalar sürerken Malezya halkı eşine ender rastlanır bir birlik, bütünlük, huzur ve anlayış ortamını yakalamayı başarmış. Etnik ve dini farklılıkları tartışma konusu değil, zenginlik unsuru olarak görmüşler. Burası düşük suç oranları ile dünyanın en güvenli ülkelerinden biri. Ülke nüfusunda en büyük paya sahip olan ve aynı zamanda ülkenin asıl sahipleri olan Malaylar hükümeti, en güçlü ikinci grup olan Çinliler ise ekonominin gücünü elinde tutuyor. Hintliler ise ucuz iş gücü olarak görülüyorlar. Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur, yaklaşık 3,5 milyon insana ev sahipliği yapıyor. Aynı zamanda ülkenin en kalabalık şehri. Ayrıca burası dünyanın en çok ziyaret edilen 6. şehri.
İstanbul'dan Kuala Lumpur'a uçakla yaklaşık 11 saatte ulaşabilirsiniz. Türkiye saati ise Malezya saatinden 5 saat geride. Resmi dil Malayca olmasına rağmen halkın hemen hemen hepsi kusursuz İngilizce konuşabilmekte. Bunun yanı sıra Arapça, Tamilce, Hintçe ve Çince etnik grup çeşitliliğinden dolayı konuşulan diller arasında. Kullanılan resmi alfabe ise Latin alfabesi. Ülkedeki dil ve etnik yapıdaki çeşitlilik dini alanda da görülüyor. Devletin resmi dini İslam olup bütün Malaylar Müslümandır. Bundan dolayı Malay olmak Müslüman olmakla özdeş hale gelmiş. Müslümanların tamamı Sunni ve Şafii mezhebine bağlı. Çinlilerin bazıları İslamiyet'i kabul etmişse de büyük bir çoğunluğu Budizm, Konfüçyanizm ve Taoizm'e mensup. Ülkedeki Hintliler arasında ise Hinduizm ve Hristiyanlık yaygın. Nüfusun %61,3'ü Müslüman, %19,8'i Budist, %9,2'si Hristiyan, %6,3'ü Hindu ve %1,3'ü diğer dinlere mensup. Malezya'da Müslümanların bayram ve özel günlerinin yanında Budist ve Hinduların da özel günleri kutlanıyor. Malayların Ramazan ayında oruç tutmaları zorunlu. Eğer tutmazlarsa para cezasına çarptırılıyorlar. Hatta bu ceza bir yıl hapis cezasına kadar çıkabiliyor. Aynı şekilde Ramazan ayında dışarıda yemek yenilmesi de ceza sebebi. Bir başka ceza sebebi ise arka arkaya cuma namazına 3 hafta gitmemek. Bunun sonucunda da 6 ay hapisle cezalandırılıyorlar. Müslüman bir ailede doğan çocuk Müslüman olarak kayda geçiyor ve din değiştirmesinin tek yolu şeriat mahkemesine başvurması. Ama bu başvuru genellikle kabul edilmiyor ve cezalandırılıyor. Evli olmayan çiftlerin parkta yan yana oturması da aynı şekilde ceza sebebi. Hatta toplum içinde sarılmak, öpüşmek de. Malay kadınlarının başörtüsü takma zorunluluğu yok. Ancak %85'i sosyal ve kültürel baskı gibi nedenlerden dolayı başörtüsü takıyor. Kelantan eyaletinde sinemalarda insanların uygunsuz davranışlar sergilemesinin önüne geçmek için ışıkların kapatılması yasak. Bir başka eyalette de kadın ve erkekler için ayrı sinema salonları bulunuyor. Malezya'nın bazı eyaletlerinde gece hayatının varlığından bahsetmek pek mümkün değil. İslami yaşamın yaygın olduğu eyaletlerde oteller dışında alkol satışı gerçekleştirilmiyor. Ancak ülkenin diğer eyaletlerinde, özellikle başkent Kuala Lumpur'da renkli bir gece hayatı deneyimi yaşayabileceğiniz birçok alternatif var. Tüm bunların yanında 2021 yılına kadar Malezya'da Müslüman olmayanların Allah kelimesini kullanmaları 35 yıl boyunca yasaklandı. UNESCO verilerine göre Malezya, dünya sıralamasında uluslararası öğrencilerin en çok tercih ettiği 11. ülke. Burası eğitime diğer alanlara nazaran öncelik veren nadir Müslüman ülkelerden biri.
UNESCO'nun Herkes için Eğitim Projesi çerçevesinde de eğitime en çok harcama yapan ülkelerden. 1950'lerde 15 yaş üstü yetişkinlerin okullaşma oranı %40 iken 2010'da bu oran %95'e kadar çıkmış. Ülkede normal devlet okulları yanında eğitim dili Çince ve Tamilce olan ve devlet tarafından idare edilen okullar da var. Hindular ve Çinliler kendi resmi dillerinde hizmet ve eğitim alma hakkına sahip. Bunlar dışında ülkede özel olarak işletilen dini okullar da bulunuyor. Malezya'da kız çocukları erkek çocuklarla eşit eğitim hakkına sahip. Eğitime katılım oranları kızlarda %95.3, erkeklerde %95.1. Ülkede özellikle düşük gelirli ailelerin çocuklarının eğitimlerine devam edebilmeleri için de başarılı stratejiler geliştirilmiş. Bunun için 1962'de okul ücretleri kaldırılmış. 1967'de okullarda sağlık programları başlatılmış. 1972'de ek gıda programları uygulamaya konulmuş ve 1983'te okullarda süt dağıtımı ve geri iade edilmek üzere öğrencilere ücretsiz ders kitapları dağıtımı yapılmış. Malezya'da yaşamanın maliyeti Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinin çoğundan çok daha az. Burası çok pahalı bir ülke değil. Yaşam maliyeti düşük olmasına rağmen yaşam kalitesi çok yüksek. 2022 yılı itibariyle asgari ücret 1500 ringiti oldu. Bu da günümüzde yaklaşık 333 dolara eşit. Ülke ekonomisinin en bariz özelliği kendi kendine yetebilmesi. Ekonominin başlıca kaynağı tarım. Orman ürünleri de oldukça fazla olduğundan büyük bir kesim geçimini buna bağlı olarak sağlamakta. Coğrafi konumu sebebiyle görsel açıdan eşsiz bir yapıya sahip olan Malezya'nın bir diğer geçim kaynağı ise turizm. Ada ülkesi olmasından dolayı balık çeşidi de oldukça fazla. Bu sebeple balıkçılık da bölge ekonomisinde büyük bir yer kaplamakta. Ayrıca Malezya kalay üretiminde de dünya birincisi. Bununla birlikte palmiye yağı, doğal kauçuk, doğal gaz üretimi, kereste, kakao çekirdeği gibi ürünlerde de dünyanın en büyük ihracatçıları arasında. Uluslararası başarılar açısından ülke kısa bir sürede en büyük ticaret ülkesi arasına girmiş. Bunun yanı sıra iyi bir bankacılık sektörü de bulunuyor. Bankacılık sektöründe İslami yapı çok net görünüyor. Bankacılık işlemlerinde faiz yok. Faizin görülmemesi için sürekli denetimler yapılıyor. Ayrıca Çin ve Hint bankaları dahi Müslüman müşterilerine özel faizsiz seçenekler sunuyor. Gıda ithalat ve ihracatında helal gıda sertifikasına çok dikkat ediliyor. Helal gıda kriterlerine uymayan hiçbir ürün ne ülke dışına çıkabiliyor ne de ülkeye girebiliyor. Bu iş için kurdukları bir kurum bile var.
Ülkedeki etnik grupların çeşitliliği ülke mutfağını ve kültürünü de büyük ölçüde etkilemiş. Pişirmede Çin etkisiyle haşlama, buğulama ve kızartma tercih edilirken baharat kullanımı Hint mutfağından bile daha fazla. Kullanılan malzemelerde ise Malezya mutfağının hakimiyeti söz konusu. Tropikal bir ülke olduğu için sebze ve meyveler yıl boyunca toplanabiliyor. Birçok balık çeşidi denizden çıkarıldıkları gün servis ediliyor. Böylece çok taze ve lezzetli balıklar bulmak mümkün. Günde 3 öğün pilav yenilen bir yer Malezya. Kendilerine has lezzetleri var. Ekmek neredeyse hiç yemiyorlar. Bıçak kullanmıyorlar. Hint ve Çin mutfağıyla da aşağı yukarı benzerlikler taşıyor. Ancak ülkede İslamiyet yaygın olduğu için Malay mutfağında domuz etinin yeri yok. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Merak ettiğiniz ülkeleri bizimle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.